on bir Kasım'da Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönmek için havalanan ve Gürcistan hava sahası sınırları içinde düşen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait C yüz otuz tipi askeri kargo uçağında şehit olan İlgen'in naaşı, Ankara'da düzenlenen törenin ardından Kayseri'ye getirildi. Kalemkırdı Camii'nde Cuma namazını müteakiben kılınan cenaze namazının ardından İlgen'in cenazesi törenle Kartal Şehitliği'ne getirildi. Şehit İlgen'in naaşı dualar eşliğinde defnedildi. İlgen'in annesi ve babası da Türk bayrağına sarılı, tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Şehit Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen'in askeri montunu giyen eşi Ülkü Öztürk, İlgen de şehit eşinin fotoğrafına bakarak gözyaşı döktü. Cenaze namazına Vali Gökmen Çiçek, Sağlık Bakan Yardımcısı Halim Özçevik, Ticaret Bakan Yardımcısı Özgür Volkan Ağar, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Kayseri Milletvekili ve T B M M Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, ilçe belediye başkanları, kurum kuruluş müdürleri, S T K temsilcileri, İlgen'in ailesi, yakınları, mesai arkadaşları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah.
Olduğumuz cuma namazını kıl, makbul eyle.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Bir adım geriye gidebilir miyiz?
Bir sonraki cuma gününe sağlık, sıhhat içerisinde ulaşabilmeyi bizlere nasip eyle.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar çapraz bir şekilde lütfen arkadaşlar rica ediyorum. Lütfen, lütfen burayı bir boşaltalım arkadaşlar.
Biraz sonra namazını kılacak olduğumuz Nihat şehidimizin ruhunu şad eyle.
Lütfen arkadaşlar.
Bu vesileyle salı günkü uçak kazasında şehit olan yirmi şehidimiz, şehidimizin ve bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle.
Hadi abi, hadi abi, hadi size zahmet. Hadi. Arkadaşlar.
Gazilerimizden ebediyete iltihak.
Şahitliğinizi, helalliğinizi kabul eylesin inşallah.
Allah için salate,
Turan abi. Turan iyice çıkarma.
Allah için salate, Resulullah için salavata, şehidimiz için duaya, şehit er kişi niyetiyle duyalım hazır olan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, başta pilot şehidimiz ve bunun arkadaşları olan tüm şehitlerimizin için Allah rızası için El Fatiha.
Şeytan!
Gel abi, gel. Geniş al abi. Hep beraber geniş al. Biraz daha ileri geçelim. Arkadaşlar geniş alalım.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Cenaze yürüyüşü! Marş!
إياك نعبد وإياك
İlerleyelim. İlerleyelim. Arkadaşlar gelin.
اهدنا الصراط المستقيم.
Bismillahirrahmanirrahim.